Bunları kısa göreceğim ya. Sticker.
Ben şimdi önden stüdyomuza geldim. Ama ışıkları açamıyorum. O yüzden stüdyoyu size gösteremiyorum. Işığın nereden açıldığını bulamadım. Şimdi o yüzden bekleme kısmındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Galata Kampüs'te gerçekleşecek çekimlerimiz. Halit'le Orhun gelecek şimdi. Fotobloklarımızı getiriyorlar. Fotobloklarımızı yerleştireceğiz. Yarın Halit ve benim programımız var. Çok heyecanlıyım ve sabah köründe kalkacağız. 6'da kalkacağız. Akşam hazırlığa başlayacağım. Konukların sorularını ayarlayacağız. Yarın ekiple mini bir toplantımız olacak sabah erken. Yönetmenimizi alacağız. Böyle bir yoğun bir süreç aslında bizi bekliyor. Bakalım fotobloklar gelsin, inşallah güzeldir. Basımları çok kaliteli duruyordu zaten. Bakalım inşallah güzel bir çekim süreci olacak. Zaten çekimlerimizin aslında ilk kısmı bu hafta gerçekleşecek. Sonra ikinci çekimlerimizi de bir aksilik çıkmazsa Aralık ayında gerçekleştireceğiz. Böyle şu anda saat akşam 9'da Galata Kampüs'teyim. Okula bu saatte daha önce geldim ama hiçbir zaman Galata Kampüs'e gelmemiştim. Öyle Halit'le Orhun'u bekliyorum. Gelince çekeriz zaten.
Geliyor. Bekle. Direğini açma nasıl geri dur dur üstü sıyıracak. Bak şimdi şöyle. Tut şuradan Şuradan.
I don't understand.
Tut. Ay içine girme. Kaldır abi.
Lan yastık var burada oğlum.
Kalsın tamam çek. Çek çek çek.
Allah.
Hop kal öyle. Kal öyle.
Sallanıyor bu.
Kal öyle. Tamam.
Topla topla topla.
Aa, birleşik bu.
Biz de böyle üstüne koyacağız.
Ay girmiyor.
Sıkıntı yok. Gel Orhun.
Yok gitti.
Diğer taraftan. Orhun burada.
Sen çok güzel yapıyorsun, devam et. Aslında biraz da ben çekeyim. Sen biraz şey yap.
Hayır. <laughs> Hayır. Ben devrilirim. Benim iki katım bunların boyu.
Benim de iki katım, yani katım değil de. Ama bu ne ya?
Ha ha. Tabii bunu taşırım.
Şimdi üçümüz birden taşıyacağız.
Hadi bakalım.
İçeri abla getir.
Şöyle bir döneyim mi?
<laughs> Hadi dön. Ne yaptınız ben yokken? Nasıl geçti? Bir saat bekledim burada. <laughs>
Çekim var ya sabah kadar zaten.
Halit'le saçma sapan işler. Şimdi bir şeyler unutmuş. Şimdi onu halletmeye çalışıyor. Dedim Halit unutma dedim. Özellikle dedim bu sana zimmet dedim.
Bana WhatsApp'tan yazarsan iyi olur abla.
Bizim gibi başkanlar böyle şeyleri asla unutmaz.
Biz stüdyoda şimdi stüdyoya kuruyoruz. Konuşuruz yine.
Ben olsaydım unutmazdım.
Ben de olsaydım asla unutmazdım ama işte.
Sen WhatsApp'tan yaz bana. Açamam telefonu.
Neyse sağlık olsun.
Al abi görüşürüz abi.
Üzerine de gitmememiz lazım. Halledebildin mi unuttuğun şeyi?
Arkadaşlar yürü lan kalk gel.
Kanka ortalarına gel sen onlara. Şimdi buraya gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Bakın stüdyomuza ne kadar güzel oldu.
Yapımcılık hayatıma yarın itibariyle başlıyorum.
Yarın sabah 6'da kalkacağız Halit'le. Karşıya gideceğiz.
Orhun da bende kalıyor bu akşam. O da gelecek yarın bizden.
Ha, geliyor musun?
Tabii stüdyo şefimiz.
Evet tabii ki.
Yarın Roza ve Tamara'nın şefi.
Tabii ki de her zaman yani.
Stüdyo şefimiz Orhun.
Ben herkesin şefiyim ama.
Hadi.
Öyle bir şeyim var değil mi?
Çok iyi.
Bakın Orhun'u fotoğraf çektim.
Güzel mantıklı.
Niye kanka?
Arkadaşlar nasıl?
Toplantımız var arkadaşlar, ona göre.
Arkadaşlar iki tane yorum, bir tane like atana Orhun Oskan hediye bir tencere pırasa.
Hadi teslim. Hadi
<laughs> Orhun'la bir gün geçirmek.
Çekiliş. Çekiliş.
<laughs> Kapatalım.
Ben de bir gün akşam yemeği için profilime bekliyorum.
Çok azıcık belli oluyor.
Aslı deniz.
Günaydın arkadaşlar. <laughs> Sabahın köründe kalktık.
Günaydın.
Önümüz görünmüyor.
Köprünün çıkışı belli değil.
Arkadaşlar 10 saniye sonra öleceğiz. Bu video son videomuz.
Gerçekten sabah. Ay şuraya bakın şuraya.
Ay bir kadın vardı ya hacı.
Abi bu nasıl oluyor?
Arkadaşlar Asya tarafını uzaylılar basmış bulunuyor. Şu anda Avrupa'dakiler lütfen evlerinden ayrılmasın.
Dur dur geçeceğim, sakin.
Sağ sağ vermesin. Ay çok bak. Evet yavaş geç, yavaş geç.
Hangi camı? Onları sessiz alalım diye bağır, çağır, her şey sende. Ben dahi seni dinliyoruz hepimiz burada.
Ama ilk başlayacak olan benim. Bu biraz kasıyor beni.
Önden geçiyorsun yine.
Ben hayır, onu ayarlayacağım yalnız.
Musti bunlara şey takmaya gerek var mı?
Sen de mi çekiyorsun şu an?
Perde. Perde takmaya gerek var mı onlara?
Bakayım. Ben de vlog çekiyorum. Merhaba.
Okey, ışıklar beyaz kalıyor, sarıyı almıyoruz.
Aynen.
Okey.
Ay güzel oldu. Ben de vlog çekiyorum.
Ondan sonra kilit şeyler daha var.
Sen de YouTuber'sın doğru.
Ben de YouTuber olacağım.
O ne 20?
Lan.
Oh, <laughs> sen de.
Ben de mi bir vlog çeksem sonrasına ya? Çek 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 çek.
Çek. Çek. Herkes çekiyor.
Mantıklı.
Çek.
Sonra
O Ufuk abi 10 dakikadır çekiyor arkada.
O ne?
Oha.
Vallahi her şeyi çek.
Vlog mu?
senin Rozan bu da senin.
Vlog.
Yine mi?
Rozan bu senin.
Tabii ki yine.
Tamam.
Vlog kamerasını koydun oraya, çekemiyoruz. <laughs>
Hayda.
İnsana makyaj yapıyoruz. Ben kendi makyajımı kendim yaparım.
Oo.
Ben yaparım Halit. <laughs>
Makyajı yaptık. Sen Mustafa'dan okey aldın. Başlıyoruz. El çırpıyorsun. El vurmanın amacı da onları montaj sırasında el sesi sıcaklı bir ses ya. Alt alta koyuyor montajda. Ona göre kamera açılarını değiştiriyor.
Halit burada bile çok güzel görünüyor ışık, biliyor musun?
O yüzden ondan sonra çekim başladı. Çekim bitti. Sen gösterdin 5 dakika, 2 dakika, 1 dakika. Çekimden sonra kalkmıyoruz.
Bizim kırmızı yine bir şey yapmasın.
Islak mendil var orada. Islak mendil alıyoruz. Herkes yüzünü temizliyor.
Çok kırmızı.
Evet.
Yeni maskelerimiz var. Ivone. En kaliteli abi.
Hepimizin kırmızı kırmızı giymiş. Sen yani okul şeyini giymesen bile kırmızı giymişsin.
Herkese maske veriyoruz. O şekilde kalkıyor konuk.
Benim çekim 3.30'da, 3.30'da saat 9.
Hocam
Bile 6'da kalktın sen.
6'da kalktım.
5.45'te kalktım.
Tamam kahveleri yapabiliriz. Kadircan da hazırsa geçeceğiz birazdan.
Oha, 5.45 mi?
6.30'da evin önüne geldiler.
Ben de 6'da kalktım ya.
Merhaba.
Ben 6.30'da kalktım.
9.30, 9.45'te olacak sen Kadir.
Ben kaçta kalktım?
Bir kalktık bunu alacağız diye biz dedik alacakmışız.
7'ye 5 kala.
Kadir orada git yanına.
Aman.
<laughs> Söyledim her şeyi.
<laughs> Söyle, ben 7'ye 5 kala kalktım.
Yapmam gerekiyor orada.
Gayet rahat. Evimden alındım.
İlgi bunu çekmeyelim ama.
İn aşağı.
Ben olmak istemem.
Konuğumuz kim geldi? <laughs> Kendi vlogumu konuşabilirsin, evet.
Öyle mi? Merhaba, ben Batuhan. Başka hangi bilgimi vereyim?
Bu kadar. <laughs> İstediğini verebilirsin. Ya aynen.
Birazdan gelecek videoyu seyredebilirsiniz. Orada her şeyi anlatacağım.
Boyun o kadar uzun ki boyum yetmiyor.
Şöyle eğileyim mi?
Tamam eğil. <laughs> Dur sana ellerime kahve yapayım.
Süper, süper.
Sade mi?
E kanka yine
Şeyle mi? Cafe mate falan koyayım mı içine?
Coffee Mate ne ya?
süt tozu.
Nescafe'nin üstüne koyuluyor ya toz.
Süt tozu.
Yoksa nasıl yapacaktın?
Sade kahve veya sütlü kahve.
Ya sade. Aynen. Süt, yani sade mi sütlü mü?
Filtre var mı?
Yok.
Hepsi Nescafe. O zaman fark
<laughs> Yapıyorum.
Filtre ekstra abi.
Arama gelecek, kalkıp gideceğim o yüzden.
Kanka sessize al telefonları.
Sessizde zaten.
Stüdyoda şefimiz kısıyor. Sen şeyi görünmen lazım.
Beğenmezsek sıfırdan bir kere daha çekebilir miyiz?
Oğlum ben eğer
A few moments later.
Bak şuna bak, kapkara.
Oldu, doydu.
Onu düşürdü.
Bu da şey, aslında bu da şey.
Harikaydı.
YouTube'daki şey.
Kanka bir tane 3 tane var. Herkes aa bir şey almış, şey var.
Ben onu orası boşalınca Halit'e yerleştireceğim. Şu an
Onu da alırız abi.
Ha, tamam.
yönetmen tribine girdim.
Hadi var ya sen kalanları evine.
Kestik.
Kanka maskeyi gidelim hadi.
Yönetmen biri bugün kimde söyledi.
Bize bakıyor, ona bakıyor, oluyor.
Sensin ya. Bitmiyor istekleri, yemeğini de ben ödedim.
Getir oradan getir oğlum. Getir.
Ulan bunun küçücüğü var.
Getir.
Her şeyi, her şeyi.
Oğlum yardımcı çekiyorlar.
İsteklerim bitmiyor diye bana sinirleniyor. Ya ben ne istedim?
Getir şunu bana.
Ha?
Bana mı?
Niye istedin mi? 3.30'daki çekimde sabah 6'da kalktım. 5.45'te kalktım Mustafa. <laughs> Döner istedim, döner almadık mı? Döner yedim.
Yani bir yol bir yemek, başka ne istedim senden?
Sen ne yapmasaydın ya?
Evde isteseydim.
Tamam lan uzaktan bakıyorum ama.
<laughs> Neyse hadi çekime gireceğiz şimdi.
Sokakta da yok sende.
Halit'in çekimi. Daha benim konuklarıma var.
Koktu kokuyor.
Nasıl, beğendiniz mi stüdyoyu?
Makyaj.
Bakın. Buradan göstereyim.
Beğendiler, beğendiler.
Aynasız yapıyorsun, pişman yapma,
Beğendiler. Teşekkürler.
Evet.
yapma, pişman yapma.
Var.
Yapma, pişman olacaksın.
İki paket aldım. Kullandığımızı bilemem.
Bir daha, bir daha.
Orhun.
Reklam.
Yeter.
Bak şarjlar bitiyor hadi.
KGK için bunlar.
Aslı.
Aslı bana pudra süreceğim mi?
Reklam almış gibi oldu.
Aslı pudra süreceğim bana.
Geç süreyim.
Şu an fark etti.
Mesela tanıyabilir misin? Soracağım.
Tamam, 3 enstrüman çalıyorum, kariyer yani pandemi müzik falan diyebilirsin.
Ya oğlum.
3 enstrüman mı çalıyorsun?
Hadi hadi.
Ya zaten yarısını ben konuşuyorum.
Evet.
Çaktırma.
Tamam. Hazır mısınız? Tamam.
Gelecek
Evde tek başıma hazırlandığımda yürütebileceğim bir düzenim vardı açıkçası. Ancak pandemiden sonra bir Mart ayına tekabül ediyor.
çevreleri belli aslında hepsinin.
Vlog çektiğim aklıma geldi.
Doğru.
Kar montun ısıtıyor mu seni?
Ay hayır ya, çok soğuk. İstanbul soğuğu asla yani normal değil.
Ben ceket giydim, sen kar montu. Nasıl üşüyorsun ya?
Ben et yemiyorum.
Esas üşüyen benim.
<laughs> Belki de ondandır.
Soracak.
Arkadaşlar.
Oğlum bak.
Niye böyle bir şey yaptın?
Burada çekim yapıyorum ya. İlk çekimlerim bitti. Nasıldı?
Süperdi. Çok iyiydi.
Harikaydı.
Çok çok iyiydi.
Efsaneydi.
Onu da bak şu an.
Ama cidden çok iyiydi.
Ben ne dedim?
Duymadım ki işte.
Onu da bak şu an.
Almancasını söyledi.
Aa tamam.
Ne?
O bile anlamadı yalnız.
Peki ben neden anlamadım?
Yani.
Dur ben seni bir yere götüreceğim alt katta. Bizim minik müzik yapmamız lazım şeye. Klip böyle piyano var aşağıda.
Tamam.
Tamam siz ben bunu götüreyim oraya göstereceğim.
Tamam biz gidiyoruz.
Eksi iki alsana.
Orhunlar Ozem de eksi ikiye gelsin. Beni dinlesinler.
Öyle iki YouTuber kaldık burada. Güzel bir program geçirdik. Şimdi ikinci çekimim olacak. Yarın iki tane daha çekim var. Perşembe bir tane daha çekimim var. Niye böyle yayık oldum? Çünkü ünlü hayatı hep set biliyorsun.
Tabii ki de kameralar, ışıklar.
Yani <laughs> her zaman sürekli gidiyor.
Bir koşuşturmaca.
Yani bir set programı değişiyor, saatler değişiyor. Ben gerçekten yalnız şey, hani kameranın olduğum için söylemiyorum.
Evet.
<laughs> Bu şey...
Gerçekten program değişiyor bu arada.
Hayır şeyde her şeyin aslında böyle şey gibi oldu. Hani haber olur ya şimdi mesela bak şöyle duruyordum. Dur, siz de görün. Böyle duruyordum. Hani kadın doğru konuşuyor İpek Hanım'a. Sonra böyle dedim. Bir programın daha sonuna geldik. Sizlerle bir yeni bir bölümde görüşmek üzere. Böyle tam haber şey gibi oldu.
Haber gidişi.
Şuraya bakıyorum. Evet. <laughs> Öyle oldu gerçekten. Set arkasında olan arkadaşlarla da İpek Hanım sohbet etti. Böyle çok samimi bir ortam oldu yani. Gelebilirsiniz, korkmayın. <laughs> Kendi kanalım. Her şeyin aslı
Merhaba.
Hello.
sizlerle.
Takipte kalın.
Zaten takipçiler.
Olsun.
Sosyal medya hesaplarımı linke bırakıyorum.
Aynen şuraya buraya yazıyorum. Takip edin.
Gerek var mı bırakmaya? Bulunuyor zaten.
Şimdi esas hangi kostümümü giyeceğim? <laughs> Hangi şanslı kostümümü giyeceğim yeni çekimde?
Ben seçeyim.
Kostümler Kostümler mi
Aslı Hanım, sizi hemen gardıroba alalım.
Aynen alalım.
şanslı bu arada giyeceğin için?
Hı? Evet. <laughs> Öyleler.
Seviniyor,
Demez mi?
Çok heyecanlılar.
heyecanla bekliyor ya. Beni giy Aslı, beni giy Aslı.
Ne fişi bu? Ne ödemesi yaptınız?
Şimdi bak oyuncu gelecek.
Ne fişi?
Ne ödemesi yaptınız?
Yine neyi ödedin?
<laughs> Yine neyi ödedim ben? Bu ne ya?
Karaköy katlı otoparkmış. Otoparkı da ben ödedim.
Oğlum iyi konuştun.
Ay çok güzel görünüyor burada.
<laughs> Işıklar güzel ya.
Çekim mi?
Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ben böyle süslendim ama dur.
Instagram'a post. Hadi.
Önce bir kanalıma yorum yapayım. Dur. <laughs>
Gençler çıkmamız lazım, otopark 60 lira gidilecek yoksa şu an 50'deyiz. Musti, SD'li ver kameraları bunun üstüne.
Benim diğer çekimlerim yarın olacak.
Biliyor musun?
Şimdi burayı toparlayıp gidiyoruz. İlk günümüz bitti.
Şey, bataryası nerede?
Işık çok hoşuma gitti. Hep burada konuşacağım galiba.
Altında kendi. Ha bir de şey burada şarj aleti.
Öyle. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biz gidiyoruz.
Ver şarj aletini.
Çok yorgunuz. Hadi bay bay.
Musti.
Şu an aklıma müthiş fikir geldi.
Al abi, SD'nin biri burada.
Ne?
Aklıma müthiş fikir geldi.
Ne?
Bana vermiyor musun?
Ben alacağım senden hepsini.
Vlogta mısın?
Ha tamam.
Sen
Özel bir şey mi söyleyeceksin?
Ha yo.
sıkıntı yok.
Kapatayım mı?
Kalsın böyle kalsın.
Vlog.
Şey var. Çek elini.
Çok güzel görünüyor. Tamam, kapatıyorum.
Buraya galiba yarın direkt böyle
Ay arkadaşlar çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Sonra çok yoruldum. Hiç beni görmüyorsunuz. Bir dakika. Yarın benim için daha yoğun bir gün olacak. Çünkü bütün programlarım yarın neredeyse. Yarın 3-4 bölüm çıkacak gibi görünüyor. Bakalım inşallah bir sorun olmadan yarın da aynı şekilde atlatacağız. Bütün kıyafetlerimi, her şeyimi orada bıraktım. Yarın işte sabah duş alıp çıkacağım gibi bir şey olacak. Öyle. Yarın görüşürüz o zaman. <laughs> Artık uyuyayım ne olur.
Lan tut.
Dur ortaya tatlı.
Vlog. Vlog yapıyorum.
Teşekkür ederim bu böyle bir anda bile düşündüğün için. Geliyorum.
Musti dur sıkıştı.
Ya.
Bakın ikinci günümüzde kim geldi?
Ben gel.
<laughs> Nasıl geçti?
Sonunda.
Mustafa'cığım.
Bizi izleyemedim Ceyhun Bey. Tanıyormuşsun gibi merhaba dedim.
Dersin vlog olmaz, ben balkonu açmam lazım.
İzleyemedim ama gördüğüm an direkt böyle.
Şurada daha güzel duruyor.
Senin ışığın bayağı güzel. Ben önde fotoğraf çekildim dün, göstereceğim.
Güzel.
Evet, ben de göstereceğim.
Manken ablamız da vardı.
DSO, Kariyer ve Gelişim Kulübü Öğrenci Dekanlığı logolar. <laughs> Hadi devam et.
Ne anlatıyordum? Ne anlatıyordum?
İşte Aleyna'yı seviyoruz. <laughs>
Aslı beni çağırdı, geldim. Kimin olduğunu.
Yalvardım dedim gel.
Evet.
<laughs>
Ben dedim ki direkt Aslım istiyorsa hemen 3 saatlik yolu 1 saatte giderim.
Ya.
O
Gerçekten yalnız.
1,5 saatte geldim.
kadar uzak mı? Uzak mı o kadar?
Hayır, o kadar değil, hazırlanmamla 3 saat.
Yarım saatte makyaj yapıp çıktım o derece.
Bunu sesli söyleme.
Bir sürdüğünde rimel böyle burada.
Ne? Sen ne anlarsın?
Aa, hayır, o tek çekişle olacak. Kapa gözünü bir. Tek çekişle olacak bir şey.
Ne olacak? Sürmeye gerek yok.
Siz anlamazsınız, boş verin. Aslım anlar beni.
Aslı bunlar şeyle gidiyor. Caddebostan'daki.
Ha.
Sen de oraya yazamazsın.
Ben de oraya yazılayım mı? Hadi. <laughs> Geliyorum. Şimdi ikinci çekimimiz var. Furkan Bey'le Furkan Kayabaşoğlu. Ben akşam var ya bütün konuklarımın <laughs> CV'sini, her şeyini izledim.
Adam nerelere çıkmış, ben geldim böyle. Sanki askerlik arkadaşım. Merhaba yaptım.
Ama
<laughs> Hiç böyle bir kasıntı falan olmadı.
yok, çok çok samimi geçti. Doktor Bey'le yapacağımız için bir tık daha ciddi giyindim.
Doctor.
Böyle bekliyoruz bir ses geldi.
Topuklu ayak.
Nasıl gittim bak.
Olamaz.
Ay ay, her şeyin aslı işte böyle.
Evet, başladı. O zaman kayda giriyorum.
Cümlemi toparlayayım. <clears throat> Dur.
Hazır mısın?
Saçım iyi mi?
İyidir.
Belki iyidir, baksana. <laughs> Oraya bakıp iyidir diyorsun.
Tamamdır.
Tamam, bir daha son bir tekrar ediyorum. Sanat, sağlık, teknoloji, iş dünyasında.
Kayıtta değilim.
Hı?
Kayıtta değilim.
Yok yok değilsin, ben şey yapıyorum. <laughs> Kendimi telkin ediyorum. <laughs> Kariyer hikayelerini.
Tasarım falan yok mu?
Sanat onlar. <laughs> Her şey sanat. İnsanlar da çok şey gibi yani. Hepimiz insanız yani, bir şey demem lazım. <laughs> Tamam, bir dakika. Bir dakika.
Başarı düşünsen.
<laughs>
Bak şarjı bitti kafamda.
Şarjı mı bitti? Gerçekten mi?
Evet.
Ne biçim şarj bu?
Yapsak mı bir yere?
Tamam. Her şeyin aslına ben aklıma yazarım. Genel sekreter <laughs> olurum o zaman. Tamam ben hazırım. Medyada izlediğimiz.
Ses yapmasana ya.
Çok pardon.
3
Tam moda girdim. İnsanlarla dedim.
İnsanlar ile.
Ama o çok metin okur gibi olur. Konuşma dili farklıdır. Teknoloji.
Yazarız bunu.
<laughs> Giremedim. Kelime unuttum. Sanat, sağlık, teknoloji, iş.
3 2 1 kayıt.
Tamam. Ne olacak? Orayı kırparsın. <laughs> Ama dolanıyorsunuz. Sosyal medyadaki fenomenler. Hep en baştan mı alacağız? Kurguyu ben yapacağım kendimi.
Olmaz.
Evet ya, kese kese yaparız bence de ama.
Hayır lan olmaz olmaz.
Aslı bak, zihnini temizle.
Arkadaşlar dünden beri bitmedi derdi ya. Hala devam ediyor. Aa, su kaynamamış benden biliyor. Su kaynamamış.
Ya ben ne yapayım, koysaydım. Koyamadım ben bunu, soğuk oldu bak. Sen koysaydın böyle mi olacaktı?
Evet, tamam. <laughs> Tamam.
Ben seni övüyorum burada yani.
Şu an oldu. Şu an oldu. <laughs> Teşekkür ederim.
Halit. Gel, hiç konuşmadım benim vloguma.
Ne konuşalım? Yayına hazırlanıyoruz.
Dur öbür tarafına geleyim.
Vay çok iyi durdum.
Kolum kaldı. Değil mi? Şu an senin kanalına, ay programına konuk olacağım.
Siyah kazakla. İnşallah güzel bir çekim olacak.
Güzel olur. Nasıl geçiyor günler anlat. Senden ilk ağızdan duymak isteriz tabii.
Eğlenceli, biraz yoğun, biraz Mustafa Bey sinir etmese daha iyi olabilir.
Evet.
Yönetmenimize saygılar. O olmasa biz hiçbir şeyiz. Bunu da bilsin. Teşekkürler.
Halit de gidiyor. Artık bugün birazcık bir süre göremeyeceğiz onu.
Bana bulaşıp duruyor bu ikisi. Evet, Aslı ve Halit.
Aa, lafa bak ya.
Dünden beri bir rahat vermediler, bir rahat.
Lafa bak ya. Bak. 6'da kalktık. Bak 5:45. Hatırlatıyorum.
5.45. Ben kaçta kalktım?
Sen köprüye gelince yazın bana dedin. Uyudun köprüye gelene kadar.
Kapı önünde bizi oyalıyor.
Heh. Ya. O zaman.
Benim kamera arkası mı bu?
Kamera arkası.
Şu an çok heyecanlıyım. Uzun bir aradan sonra mezun olduğum fakülteme geldim.
Aslı şeyi kapat, şeyi sesin bitiyor.
Ne ya? Aa, benim sesim kaydediyor.
Pil çok pahalı ya. 45 lira pil. Her çekimde 6 pil bitiyor.
Öyle abi, bu işler böyle. Çok heyecanlıyım. Birazdan güzel bir çekim yapacağız. Önemli hususlara değineceğiz değerli Halit Danagöz'le birlikte.
Mustafa, burada güzel var.
Onun için şu an beyin jimnastiği yapıyorum. Neler konuşacağıma dair kendimi şöyle bir senkronize ediyorum. Kendime şöyle bir stabilizasyon, bir takım simülasyonlar yapıyorum.
Böyle ya.
Görüşmek üzere çok kısa zamanda.
Çok iyi. Görüşürüz.
Doğruysa evet senin dediğin gibi olur. Gelecek senelerde pandemi süreci, gelecek sezonlarda pandemi süreci gerilediği zaman biz belki haftada 4 gün üniversiteye gidemez hale geliriz. Ama hakikaten bu işin içerisinde pandeminin sağlıksal bir takım sıkıntıları, sorunları varsa
Evet. Üçüncü günümüzün <laughs> yeni üyesi. Sürekli aynı insanları görüyordunuz.
Bu sefer farklı ben geldim arkadaşlar ama
Bakın Gül'ün programı ilk defa farklı bir renk. <laughs>
zaten Aslı'nın vlogunda hani beni bilirsiniz, ev arkadaşıyım Aslı'nın yani.
Yani.
Homie ben.
Sabah yaşanan şeyi anlat.
Şimdi biz bindik arkadaşlar otobüsümüze, her zamanki gibi Ortaköy'den Karaköy 30'da bilenler bilir. Şimdi bindik Karaköy durağı mı? Durağın ismini sen daha iyi biliyorsun.
Ya normalde Karaköy durağı var. Bu köprünün orada işte. Orada inmemiz gerekiyor. Hatta Kemeraltı'na da inebilirdik. Kemeraltı'na inmeyip Karaköy'de yürüyoruz. 2 dakika falan. Adama basıyoruz o şeye.
Adam işte Aslı tek problem yok. Aslı bastı.
Hı.
Sonra farklı adamlar da bastı. Ama adam durmadı. Herkes şok. Böyle bakıyor herkes birbirine ne oldu falan diye. Biz Eminönü.
Eminönü'ne kadar gittik.
<laughs> Neydi o? Eminönü şey ha.
Transit.
Arkadaşlar oradan biz nasıl koşuyoruz böyle elimizde şeyler Allah.
Yükle yani. Bir de saat hani nasıl desem tam 9'da aslında biz okulun önünde inmemiz gerekiyordu normalde.
9.30'da geldik.
9.30'a kadar yürüdük yani.
Ve hani şey neydi? Konuğum da gelmişti. Ben hemen üstümü falan giyindim yani başka bir şey giyindim. Makyaj falan yapıyorum hemen. Öyle yani.
Ben dedim sen makyaj yap ben oyalarım.
<laughs> Nasıl oyaladın sen?
Şey, böyle her şey, bakın buralar hep dutluk <laughs> böyle sohbet. Ben hep böyle bir şey değil mi? Bana laf geliyor. Mesela bir kere ben yaş şeyim, neyse bunları videoda söylemeyeyim.
Ay bakın arkadaşlar. Üçüncü günde artık dedik ki bir kahve söyleyelim. Nescafe içip içip duruyoruz.
Gündeme ses getirmiş girişim projelerinin çıkış hikayelerini, kariyer yolculuklarını, iş sektörlerini, yani kısacası gündemi konuşacağız. Güler Çolak ile Gündeme Gül programı çok yakında YouTube BAU Kariyer ve Gelişim Kulübü kanalında. Kanalında.
Başla.
Şimdi kaldır abicim.
Evet.
Yan yap. Ah, buna girmek Mustafa'cığım. Durun abi. Yan çevirelim abi.
Şimdi bunu yüzüstü gelecek şekilde koy ki o yapışsın oraya. Oh!
Ben burada vlog çekeceğim.
Aslı bunu yere bırakalım. Ne yapacağız?
Bırak da şunu bir çeksene şunu ayağımın altında.
Bırak, geri bırak. Tamam. Kadın demiş ki arasın demiş güvenlik. Duydun değil mi onu?
Benim kanalım. Çekimler bitti. Her şeyi koyduk. Fotobloklarımızı kutunun içinde zaten izlediniz. Mustafa ölüyor.
Evet, yorgunluktan.
Böyle.
Güzel bir gün oldu. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Bizle 3 günü geçirmiş oldunuz.
Benim mokasız günlerimi <laughs>
Gene moka aldık buna bugün. <laughs>
Aslı'ya teşekkür ediyorum moka için.
Yani setlerde çay içilir. Bu white chocolate moka içiyor.
Evet.
Neyse. Güzel bir 3 günü beraber geçirdik. Şöyle.
İlk gün saat 6'da kalktı sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Kimse yapmaz abi bunu. Ben yapmam yani.
Gerçekten öyle. Ne kadar teşekkür etsem az.
Ya biraz daha öv beni. <laughs>
Öyle ya.
Başka nasıl öveyim? Dur aklıma bir şey gelirse öveceğim. Ben kapatayım burada, siz evde devam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Haydi görüşürüz.
Bir dakika ya, ben burada kapatayım, siz evde kapatırsınız yine.
Kapat hadi.
Nasıl kapatıyorsun? Öğret bana.
İşte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bilmem ne yapmayı unutmayın.
Ha, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Aslınur Dirik kanalına.
Teşekkür ediyorum.
Dünkü Ablukada'yla yaptığın düet çok güzeldi.
Merhaba. En uzun vloglarımdan birinin sonuna geldiniz.
İleride tekrar bir rock grubuyla düet yapmayı düşünür müsün?
Şimdi bu arada arkadan kimin sesi geliyor bakın. Size böyle sürpriz bir kapanış yapayım.
Düşünürüm vallahi seve seve. Gelmiş. Hani nasıl bir iş dağılımı oldu gibi bir şey.
Fest Together 2020'nin işte ilk yeni yılın ilk festivali için bizim Bahçeşehir Üniversitesi bir çekiliş yapmıştı.
Vallahi siz olmasaydınız herhalde çok zor olurdu buralar.
Mustafa'ya da Ezhel için bu çıkmış.
Yok ya, yani güzel şey.
Sonra benim ne kadar Ezhel sevdiğimi bildiği için de bana verdi sağ olsun.
Lights Out albümünün yapım süreci.
Ben de soru attım ama daha benim sorumu yanıtlamadılar.
Hani böyle sulara dalıp yeni soundlar falan denediğimiz 7 sülale.
Onu bekliyorum. Stüdyo çekimlerin bir kısmını İlgim'in kanalından, bir kısmını da benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
250 senedir. Şu hani şey nedir onun soy ağacı şey çıkmıştı ya hani E-Devlet'te.
İkimiz böyle bölüştük, aynı sahneleri çekmeyelim dedik.
Şey yapıyor sen. Bugünün sadece Kadirli yazıyor.
Bir onu izleyin, bir beni izleyin diye böyle ortak bir vlog çekelim gibi bir şey oldu.
Sadece aynı mahalle. Bir de mahalle de aynı. Oha.
Aynı zamanda stüdyo çekimleri sırasında Rozem de YouTube kanalının ilk videosunu çekti.
Yani sen demek ki bu ailenin
Onun kanalını da izleyebilirsiniz.
Los Angeles'a giden
Aynen kanka. İlk Ferdi benim galiba.
Bu şekilde çok tatlı 3 gün geçirdik.
Ankara'ya taşındı. <laughs> Yani yapım süreci
Çok yoğun ve çok güzel bir stüdyo çekimi gerçekleştirdik.
bayağı yorucuydu.
Hepimizin ilk bölümleri yayınlandı.
Evet. Wir sind Kral ve Kapat Işıkları'nı.
Kariyer ve Gelişim Kulübü'nün YouTube kanalında. Linkten izleyebilirsiniz bölümleri.
Kapat Işıkları'ndaki melodi mi? Kapat Işıkları'ndaki melodi bende.
İkinci, üçüncü bölümlerimiz de yayınlanacak ve ikinci çekimlerimiz de Ocak veya Şubat ayı içerisinde olacak, gerçekleşecek.
Efe'nin. Wir sind Kral'ın sonu mu? Wir sind Kral'ın sonu. Sonu sonu. Aynen sonu. Sonu sonu.
Sonu sonu.
Onun hazırlıklarını yapıyoruz şu anda.
Güzel ve eğlenceli.
Sessiz konuş.
Aslan
Aslen nerelisiniz?
Aslı dedi, ay Aslen dedi.
Orada kardeşlerim iki Adanalı.
Şey oldum bir an. <laughs> İlgim'in kanalına da gidelim buradan.
Ya aslında
Rozem'in kanalına da gidelim.
Ağlarından bul ya. Evet.
Evet, ben de onu, evet kesin.
Arkada Ezhel konuşurken benim
Lolo da çok içime
İçe sinme, iç sinmesi açısından
vlog kapatmam peki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
o olmuş olabilir.
Hadi benim sorumu şey yapın ya.
Pandemi sonrasında
Öyle yazdım ama imkansızı nerede yazmaya yazdım?
Durun böyle beraber de şey yapalım.
Rüyamda gördüğüm kıza yazdım işte. Size onu da diyorum ya.
Vay Ezhel. Sercan.
Eleman, teknik elemanlar.
<laughs> ben de öyle deyince böyle
Biz de böyle fotoğraf çekelim hadi.
Teknik elementler diyelim.
Böyle hayran gibi poz vereyim.
Altyapıda Almanca öğreniyorum, anlıyorum.
Aynı karate çıkmaya çalışıyorum.
Biraz konuşabiliyorum da ama tam değil yani. Kendimi tam ifade edebileceğim kadar değil.
Şurada var. Hadi bay bay.